Bulunmaktayız. Eylül ayının ilk haftasında aşk hayatınız, kariyer yaşantınız ve akraba aile ilişkileriniz nasıl seyredecek hususunda tarot kartlarıma sorular soracağım ve cevaplarını isteyeceğim. İlk önce kadınların yorumlarıyla başlayacağım. Kadınların yorumu bittikten sonra kart destemi tekrar karıştıracağım ve erkekler için de aynı soruları soracağım. Geçmiş zaman ve gelecek zaman olarak tarot burç yorumlarınızı yapmaktayım. Geçmiş zaman, bu zamana kadar yaşadığınız olaylar ve bu olayların Eylül ayının ilk haftasına yansımasıyla ilgili kart diziliminden altı kartla yorumlama yapıyorum. Kova burcu kadını için kartlarımı karıştırıyorum. Eylül ayının birinci haftası Kova burcu kadını. Eylül ayının birinci haftası Kova burcu kadınları için kartlarımı kestim. Bir dakika. Sevgili Kova burcu kadını, bu zamana kadar aşk hayatında neler yaşamış, meslek yaşantısı, kariyer çizgisindeki durumlar neler ve aile, akraba ilişkileri. Peki bizi meraklandıran Eylül ayının ilk haftasında neler yaşayacak Kova burcu kadını? Eylül ayının birinci haftasındaki ulaşacak durumlarla ilgili üç kart istiyorum. Bu birinci kart aşk hayatı ile ilgili, meslek yaşantısı ile ilgili ve aile ile ilgili olan kartlarımı da seçmiş bulunuyorum. Ah, İlişkinizdeki durumlar ve hayatınızdaki yapılanmalar sevgili Kova burcu kadını. Aşk hayatında bir adamın varlığıyla ve onun hayatıyla ilgili duruşunuzda ya aslında sizin aşka gözlerinizi kapattığınız, daha çok kariyer ve meslek çizginizdeki yapmanız gereken ve sorumluluğunuz olan işlerle ilgili, sizin iş, iş, işle ilgili, meslek hayatınızla ilgili olan kısımlar o kadar fazla ki aşk şu anda sizin hayatınızda göremiyorum. Yani artık sanki böyle Kova burcu kadını şey diyor: İlk önce bir işim olsun, paramı kazanayım, para kazandıktan sonra bir aşka izin verebilirim. Bunun haricinde e, bir erkeğin size vermiş olduğu sorumluluklar, o bir ailenin e, gidişatını şekillendirmek için alacağınız sorumluluklar, ev yaşantısı ve ev yaşantısının gerektirdiği bir takım işlere kapalı olarak görüyorum sizi. Yapmak istemiyor. Sanki böyle hani ev hayatından daha çok dış dünya ile ilgilenen bir kova burcu kadını var ve evet gerçekten dış bağlantılarınızın e, sektörel anlamda, mesleki anlamda hayatın getirmiş olduğu bazı sağlık problemleri ya da e, yapmanız gereken sorumluluklarınızla ilgili, hobi alanlarınızla ilgili gelişimler daha fazla ön planda olduğu için bireysel olarak ya da meditasyon olarak, rahatlama evresi olarak hayatınızda yeni bir düzen oturmak istediğiniz için belki de yatkın olduğunuz ve yapabilecek bir meslek sektörünü öğrenmek, kurs almak, seminerlere katılmak, bununla ilgili bireyselliğinizi ön planda tuttuğunuz bir süreçten bahsediliyor. Siz aslında evlenerek ya da e, bir ilişki yaşayarak sanki böyle kilitlenmiş bir hayata adım atacağınızdan korktuğunuz için aşka çok da böyle sıcak bakmayan bir yapıya sahipmişsiniz sevgili Kova burcu kadını. Ama Eylül ayının ilk haftasında ayrılık demeyeyim ama beyefendiye şöyle bir uzak mesafeden bakışlarınız, hobi alanlarınızın ve sanatsal etkinliklerin daha ağır olduğu noktalarda kendinizin bireysellik olarak mutluluğuna ulaşmak isteyişiniz. Bununla ilgili bir aşk hayatındaki duruşunuz. Sinema, tiyatro gibi etkinliklerde var olmak isteyişiniz, beyefendiye bunu belki de söylemek isteyişiniz ya da duyurmak isteyişiniz. Hep evde mi olacaksınız ya da hep böyle bir ev yaşantısı mı? Biraz daha böyle etkinliklere katılma isteme durumlarınızı beyefendiye söyle, söylüyorsunuz ya da böyle etkinliklere eğer ki bir ilişkiniz var ise katılım sağlamak hususunda harekete geçiyorsunuz. Böyle bir hafta. Meslek, kariyer ve finansınızdaki başarı, para aşkı aslında sizin olmazsa olmazınız ve fırsatları değerlendiren, bilgi sahibi olan ve yatırımlarını, harcamalarını ona göre e, planlayan bir kova burcu kadını var ve bu kova burcu kadını iş arkadaşların arkadaşlarınızla da ilgili olan kısımda e, böyle bir defter tutmak gibi harcananlar, borçlar, alacaklar, bir muhasebesel durumların ön planda olduğu bir zaman diliminden geçtiğimizin haberini veriyor kartlar. Şöyle ki sizin e, meslek yaşantınızdaki kazanımınız, finansal kazanımınız ve e, para harcamalarınız kendinize münasır bir şekilde yetebildiği sürece idare ediliyor. Ve bu hususta Eylül ayının birinci haftasında Kova burcu kadını emeklilik gibi, sigorta işlemleri gibi muhasebesel olayların gündemde oluşu ve hesabınıza düşen paranın akdi gibi bir mevzunuzla karşı karşıya kalacaksınız. Lütfen iş birlikteliği sağladığınız bir akrabanız, üzerine koşuşturduğunuz, doğruluk payını aradığınız senet ve evraklarla ilgili olan kısımda bir iş ortaklığı kurduğunuz akrabalığınız var ise bunun da hesabının döndüğü bir meslek yaşantısından bahsediliyor. Bu akrabanızla anlaşmaya varıyorsunuz. Küs olduğunuz, aranızda bir mesafenin olduğu akraba geneliniz var ise bu akrabalarınızla da uzlaşmaya vardığınız bir sürece geçiş yapmışsınız. Oluşacak fırsatlara açıksınız ve bu fırsatları değerlendirip değerlendirmemek hususunda biraz daha düşünüyor ya da aklınızda birileri var. Onlarla ilgili görüşmeler yapıyorsunuz bu hafta. Böyle. Bu şekilde çıktı. Yeni bir aşk var mı der iseniz şu an e, sizin hayatınızda e, Size tutuklu kalan ya da hala duygularınızda tutulmuş olan bir beyefendinin kırıntıları var. Ve bu kırıntıları tedavi etmek için zaten sanat, sanata karşı duyarlılığınız, etkinliklere katılmak, unutmak, yeni birileriyle tanışırım ya da farklı bir e, duygu yoğunluğuna girerek aklınızdaki o düşünceleri unutmak için böyle biraz daha e, entelektüel davranılan bir zaman dilimine geçiş yapan Kova burcu kadınından bahsediyor kartlar. Yani böyle bir kitap okuyan, gazete okuyan, kendine münhasır böyle insanlar vardır. Hani böyle bir durum. Aklınızdaki soru işaretlerini meditasyon yaparak, bir şeylerle uğraşarak, meditasyon demeyeyim ama şöyle diyeyim, resim yaparak, işte yazıya bir şeyleri dökerek, kağıt kalemi alarak ya da bazı sanat gezilerinde, konser alanlarında bulunarak yaşadığınız o sorunlu süreci unutma eylemlerinde görüyorum sevgili Kova burcu kadınını. Hayatla barışmış, akrabasıyla barışmış, anne baba var, anne babayla arada bir münasebet varsa onlarla daha böyle ılımlı, uz-, uzlaşan, daha böyle olgunlaşmış bir Kova burcu kadını var. Aslında şöyle de bir şey var. Diyor ki kartlar, senin sevgili Kova burcu kadını, kazancın, para birikimin, bir şekilde hayatını sürdürdüğün o, e, para miktarı senin hiçbir belaya bulaşmadan, hiç risk almadan, hiç maceraya katılmadan sürdürülebilir bir yaşantın var. Yeni bir sanatı, yeni bir durumu, yeni bir sektörü, yeni bir işi öğrenmek için kendini riske atacak mısın? Hayatını alacak mısın bu oluşan etkinliği ve eylemi? Yoksa ee, ben hayatımdan memnunum diyerek biraz daha bekleyecek misin? Bunu soruyor kartlar aslında. Bunun kararını sen vereceksin diyor.
Hani paramın üzerine para katma felsefe, paranın üzerine para katayım felsefesi değil bu. Zaten yeterliliği var. Bilemiyorum, siz karar vereceksiniz. Böyleydi Kova burcu kadınlarının bu haftaki burç yorumu. Şimdi yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Çok teşekkür ederim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok çok memnun olurum. Şimdi gelelim Kova burcu erkeklerine. Bakalım Kova burcu erkekleri için kartlar neler söyler? Kova burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Kova burcu erkeği Eylül ayının ilk haftası için kartlarımı kestim. Eylül ayının ilk haftasında. Geçmiş zaman aşk hayatı, geçmiş zaman meslek yaşantısı ve aile akraba ilişkileri, geçmiş zamanından biraz haberdar olmak isterken gelecek zaman Eylül ayının ilk haftası için bakalım kartlar neler söyler sevgili Kova burcu erkekleri için. Eee, bu zamana kadar bütün bildiklerinizi unutturan bir hanımefendiyle ilişkiniz var. Ve ne yapacağını bilmez bir Kova burcu erkeği var. Din, ahlak, töre, gelenek, görenek her şey askıya asılmış. Anne babanın söylediklerini bir kulağından girmiş, bir kulağından çıkmış. Kova burcu erkeği var karşımda. Bu Z kuşağının getirmiş olduğu denklemlere dayanarak Kova burcu erkeği de belki de yaşadığı ilişkideki bir takım tabuları yıkma kararı almış ve bu karar doğrultusunda heyecanlı. Bu karar doğrultusunda panik, acaba çevre ne der, insanlar ne der? İşte hanım arkadaşınız da tabii bu oluşacak, oluşmuş durumda, eee, sizinle birlikte hareket ediyor ve bunun karşı çıkılır bir durumu yokmuş ama Ee, birazcık heyecan mı istiyorsunuz? Biraz macera mı aranıyorsunuz? Hayatınızdaki ilişkinin e, tatminkarlığı hususunda daha farklı renklere boyanmak isteyen Kova burcu erkeğinden bahsediliyor ki Kova burcu erkeği zaten mesleki anlamdaki ustalaştığı ve para kazanımlarınızın devamlılığı hususunda aktif bir meslek yaşantısının sürdürüldüğünün haberini veriyor. Hani böyle meslek olarak bir çıkmazda değil, kendi işinin patronu ya da kendi işinin gerektirdiği şekilde sorumluluklarını yerine getiriyor. Ustalaşmış, hatta kıdem mertebe olarak yükselmiş olarak görüyorum sevgili Kova burcu erkeğini. Kova burcu erkeği, siz bir iş arıyorsanız, bir e, çalışmayan bir Kova burcu erkeğiyseniz bu hafta yeni bir işe başlıyorsunuz. Eğer ki e, işinizin e, sürekliliğini sağlamak üzere bir iş bitiminden sonra yeni bir iş bekliyorsanız, evet, sizinle gerekli ticaret erbaplarınız irtibata geçiyor. Siz bu hafta yeni bir işin tekrar startını veriyorsunuz. Aile ve akrabalarınızla ilgili olan kısımda haberleşmeler, telefon trafiği, birbirinizden haberdar olmak, olanı biteni e, sormak, soruşturmak, halini, hali, hal ve hatır dediğimiz noktada e, birbirinizle diyaloglarınızın sıkı fıkı olduğu bir dönemden geçerken bu hafta maalesef ki yanlış anlaşılmalardan dolayı Oğlak Burcu erkekleri gibi Oğlak Burcu ay Oğlak Burcu erkeği gibi Kova Burcu erkeği de e, bazı akrabalarınızın artık tahammül sınırınızı aştığı bir döneme geçiş yapmışsınız. E, yeni bir durum değil, sürekli üzerinde konuşuyorsunuz, haberleşiyorsunuz. Fakat artık böyle sinirlerin dayanmadığı ve birbirinize kaba şiddet uygulamak ya da birbirinizle farklı cümleler kullanarak kırıcı sözlerin hakim olduğu bir haftaya giriş yapıyorsunuz. İstiyorsanız bu hafta akrabalarınızla görüşmeyin, konuşmayın, mesajlaşmayın. Çünkü e, farklı anlaşılmalar, farklı yanlış söylentiler, farklı durumlar maalesef ki akrabalarınız, anneniz, babanız başta olmak üzere sizinle birlikte artık böyle kırıcı cümlelere geçmenize sebebiyet verecekmiş. Mümkünse akrabalarınızla görüşmeyin. Görüştüğünüz anda da böyle kavga, gürültü, patavatsızlıklar vesaire hazırlıklı olun. Onlar sizin hayatınızdaki başarılar ya da hayatınızda oluşmuş yeni para kazanımlarınızın ya da e, iş bulmanızın, çalışmanızın e, hazımsızlığını da yaşıyor olabilirler. Bu yüzden e, size şey diyebilirim. İnsan nasını kaprisini sevdiğine geçirirmiş ya. Hani onca işin arasında böyle bir tatsızlığa sebebiyet var mıydı denilebilecek bir nokta yaşayacaksınız.
Bu yüzden görüşmeseniz bir hafta iyi olur sizin için. Bu haftalık burç yorumum Kova burcu ve Kova burcu kadını ve Kova burcu erkeği için bu şekildeydi. Ah, Eylül ayının ikinci haftasında görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın. Bir şey sorabilir